Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Antep fıstıklı dondurma. Evde hazırlayabileceğiniz hem pratik hem sağlıklı hem de lezzetli bir dondurma. Tarifimizi hazırlamak için ilk olarak bir adet muzu çatal yardımıyla eziyoruz. Muz iyice ezildikten sonra içine iki tatlı kaşığı Antep fıstığı ezmesi ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Son olarak iki yemek kaşığı da süt eklemesi yapıp karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz karışımı kaşık yardımıyla magnum kalıbımıza dolduruyoruz. Ve çubuklarını takıyoruz. Buzlukta yaklaşık üç saat kadar donmaya bırakıyoruz. Donmuş olan dondurmaları kalıbından ayırıyoruz. Kalıbından gayet kolay şekilde çıkıyor ve bir muzdan toplamda beş adet dondurmamız oluyor. Lezzetine bayılacaksınız. Mutlaka deneyin. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.